Gladbeck, 1919'da kurulmuş Ruhr bölgesinin kuzeyinde yer alan oldukça genç bir şehir. Burası 1988'de sonu büyük bir dramla biten tarihi bir rehine kriziyle ün kazandı. Polislerin yaptığı kritik hatalar, soyguncular ve medyanın takındığı tavır bugün bile hala konuşuluyor. Peki 30 küsür yıl önce ne olmuştu? 16 Ağustos'un sabah saatlerinde iki silahlı soyguncu Deutsche Bank'ın Gladbeck'teki şubesine bir baskın düzenlediler.
In der deutschen Gesellschaft Hans
İçeriye ilk adımlarını attıklarında saat 8'e geliyordu. Onları dikkatli gözlerle izleyen, fark eden bir tanık 08:04'te polisleri aradı. Soyguncular işlerini bitirip kapıdan çıktıklarında hemen karşılarında park halinde bir polis arabası olduğunu gördüler. Şok olmuşlardı. Anında bankaya geri döndüler ve iki çalışanı rehin aldılar. Bu anlarda içeriden birkaç kez silah sesi de duyuldu. Korkutmak maksadıyla tavana ateş etmişlerdi. Soyguncuların iki talebi vardı: 300.000 Alman markı ve bir araç.
Angestellt.
Müzakere süreci neredeyse tüm gün devam etti.
Rein die Gangster von
Polisler rehineleri riske etmek istemiyorlardı. Soyguncuları teslim olmaya ikna edemeyince mecburen isteklerini yerine getirdiler. İki adam akşam saat 21:45'te ellerindeki 300.000 Alman markıyla polislerin tesis ettiği Audi 100'e atladı ve elini kolunu sallaya sallaya kentten ayrıldı. Gecenin karanlığına karışıp yok olmuşlardı. Soygunun beyni Dieter Degowski geçen Şubat ayında cezaevinden çıkmıştı. Dieter tam 3 gün boyunca halkın gözleri önünde her dakikası medya tarafından belgelenen bir dizi şiddet olayında başrol oynayacaktı. Baskının 2 numaralı ismi Hans Jürgen Rüsna, Dieter'in okuldan arkadaşıydı. İkisi de 30'lu yaşların başında sabıka kayıtları olan Almanlardı. İkili 15 Ağustos 1988'de buluştu ve çok önemli bir karar aldı.
16 Uhr. Nach Durchsicht beschließen zwei Männer, eine Bank
Deutsche Bank'ı soymak. Sabah saatlerinde banka şubesine geldiklerinde ilk olarak Reinhold ailesi rehin aldılar. İkili bankadan tam 120.000 mark çaldı. Polisler ise o anlarda ilk hatalarını yapıyorlardı. Araçlarını faillerin görebileceği şekilde şubenin hemen önüne park edince onları kıskıvrak yakalama şanslarını kaybedip tüm kozları faillerin eline verdiler.
Failler polislerle hiçbir şartta konuşmak istemiyorlardı. Basını istediler ve 3. saatin sonunda küçük banknotlar halinde 300.000 mark, siyah renkte BMW marka bir araç, bir çift kelepçe ve de rehineleri yanlarında götürme isteklerini basına bildirdiler.
Selbst noch allein die Dutzende Millionen hohen Nachdruck.
Tedbir amacıyla bankanın penceresinden dışarıya ateş ettiklerinde tüm halk ayaklanmıştı.
300.000 entführt. Das Geld wird
Polisler hemen çevredeki binaları boşalttılar. O anlarda soygunun 2 numaralı ismi bilinmiyordu. Bir polis üzerinde sadece iç çamaşırları olacak şekilde içeriye girmeyi ve parayı teslim etmeyi teklif etti. Ancak olumsuz bir yanıt aldı. Soyguncular parayı kapının önüne bırakmalarını istediler.
Polizei war
Polisler 17 sularında Dita'ya beyaz bir Audi geldiğini aktardı. Ancak bu onların istediği araç değildi. Siyah bir BMW istiyorlardı. Takip ve dinleme cihazlarıyla donatılan bir Audi 100 soygundan 12 saat sonra Gladbeck'e getirildi. Soyguncular iki rehine ile birlikte bankadan ayrıldığı esnada kameralar, fotoğrafçılar ve gazeteciler kaçışı belgelemek için kapıda onları bekliyorlardı. Milyonlarca insan onların Audi ile bankadan kaçışını izledi. Ama bir sorun vardı. Soyguncuların kaçış planı yoktu. İşin bu raddeye geleceğini, polislerin anında kapıda belirebileceğini tahmin etmemişlerdi. Onlar çok daha basit, adeta tereyağından kıl çeker gibi binlerce markı çalabileceklerini düşünüyorlardı. O gün Gladbeck'in her bir tarafını gezdiler. Önce alkol ve sigara aldılar. Sonra bir büfeden atıştırmalık. En sonunda da eczaneden ilaç temin ettiler. Ama polisler de böyle bir senaryoya hazırlıklı değillerdi. Müfettişler herhangi bir plan yapmadan sadece arabayı takip ettiler. Çünkü eninde sonunda rehinelerin serbest bırakılacağını, o andan sonra da soyguncuları kolaylıkla enseleyeceklerini düşünüyorlardı. Soyguncular izlerini kaybettirmek adına iki kez araçlarını değiştirdiler. Telsiz ve polis memuruna ait bir silah ele geçirdiler. Gece 1 civarında Rüzna kız arkadaşı Marion Lüblik'i almak için dairesinin önüne geldi. Bu anlarda izlerini kaybettirmeyi başarmışlardı. Üçlü iki rehine ile birlikte kahvaltı için Hagen'a gitti. Ardından da Bremen'e geçti. Bremen'i iyi biliyorlardı. Gladbeck ise hiç bilmedikleri bir yerdi. Saatler sonra Digowski rehinelerle birlikte araçta kalırken Ruzna ve kız arkadaşı alışverişe çıktılar. Polisleri atlattıklarını düşünüyorlardı. Hatta bir ara Digowski bile aracı terk edip rehineleri yalnız bıraktı. Ancak fark etmeseler de polis yakınlardaydı. Hatta o anlarda basın bile onları takip ediyordu. Rehinelerin haberlerini yaparak onları tehlikeye atıyordu. Operasyonun bir numaralı ismi Memur Friedhelm o günlerde bir basın toplantısı düzenleyip rehinelerin hayatlarını yayınlayarak onları öldürmek ya da yayınlamayarak yaşamalarını sağlamak sizin elinizde dedi.
17 Ağustos saat 18:30 civarında soyguncular bir otobüs durağına geldiler. Birkaç başarısız araç kiralama girişiminden sonra araçlarından indiler ve içerisinde 32 yolcu olan bir otobüsü kaçırdılar. Basın hem rehinelerle hem de faillerle röportaj yaptı.
Reporter gehen auf Tuchfühlung. Pressekonferenz.
Hatta bazı rehinelerin boğazlarında tabanca varken onların görüntülerini yayınladılar. Polisler ise tepkisizdi. Basın uzaktan fotoğraf çektikten sonra yavaş yavaş otobüse yaklaştı. Hatta en sonunda aracın içerisine bindi ve faillerle kurbanları yakından çekme şansı yakaladı. Rüzna'nın silahı ağzına götürdüğü anları 13 milyon insan izledi. Rüzna o gün doğaçlama bir basın toplantısı düzenledi. Keskin nişancılar yerlerini almış olsalar da rehinelerin hayatlarını tehlikeye atmamak için hiçbir aksiyon yapmadılar. En can alıcı ansa rehinecilerin pazarlığı reddettiklerini göstermek amacıyla 9 yaşındaki Tatyana'yı otobüsün önüne getirip başına silah dayadıkları andı. Eğer bir kişi bile yaklaşırsa tetiği çekerim. Otobüs biraz sonra Hamburg yönüne doğru harekete geçti. Yarım saat sonra bir dinlenme tesisinde mola verdiler. Bu anlarda banka çalışanı olan iki rehine 38 saat ölüm korkusu yaşadıktan sonra serbest bırakıldı. Otobüsteki rehinelerden Silke Bischoff, Rüzna ile birlikte araçtan indiğinde ailesi hala onun kaçırıldığını bilmiyordu. Sadece 18 yaşındaydı ve tek suçu yanlış bir zamanda bir otobüsün içinde olmaktı. O anlarda dünya tarihine geçen çok trajik bir an yaşandı. Rüzna silahını Zilke'ye dayadığı anlarda yanlarına gelen muhabire röportaj veriyordu. Muhabir Zilke'ye Rüzna'nın gerçekten tetiği çektiğini hayal edebiliyor musun diye sorduğunda Zilke hayır demiş ve acı bir tebessüm takınmıştı. Bu anlarda polis ikinci büyük hatasını yaptı. Belirsiz talimatlar ve radyo emirlerinin karmaşası içerisinde iki rehine ile birlikte tuvalette olan Rüzna'nın kız arkadaşını yakaladılar. Rüzna kız arkadaşının otobüse geri dönmeyeceğini fark edince sinirlendi ve kontrolünü tamamen kaybetti. O ve Digowski arkadaşının derhal serbest bırakılmasını, aksi halde bir rehineye vuracaklarını bildirdiler. Eğer arkadaşımız geri gelmezse her 5 dakikada bir rehine vuracağız. 5 dakikalık ultimatom süresi sona erdiğinde Digowski 15 yaşındaki Immanuel'i vurdu. Suç ortağı arkadaşları ise sadece birkaç saniye sonra serbest bırakıldı. Gazeteciler ağır yaralı olan çocuğu otobüsten indirdiler. Ancak bu kez de bir diğer büyük hatayla yüzleştiler. Olay yerinde ne bir ambulans ne de bir sağlık çalışanı vardı.
Bir acil doktorunun dinlenme tesisine gelmesi tam 20 dakika sürmüştü. Ağır yaralı olan Immanuel 2 saat sonra hayatını kaybetti. Olay yerine doğru gelen bir polis memuruysa karşı taraftan gelen bir otobüsle çarpışıp ölümcül bir kaza geçirdi. Bazı kaynaklarda Immanuel'in kız kardeşini koruduğu için vurulduğu yazıyor. Lüblik'in yani Rüzna'nın sevgilisinin geç bırakılmasının nedeni ise kırık kelepçe anahtarıymış. Ve de polis iletişimindeki bir takım hatalar yüzünden geç serbest bırakılmış. 18 Ağustos Perşembe günü olduğunda içi rehinelerle dolu olan otobüs Hollanda'ya ulaştı. Hollanda polisi içeride çocuklar olduğu sürece tüm müzakere sürecini reddedeceklerini açıklayınca sabah 5 civarında 2 kadın ve 3 çocuk serbest bırakıldı. Soyguncular yeni bir kaçış aracı getirilirse tüm rehineleri serbest bırakacaklarını söylüyorlardı. Sabah 6:30'da uzaktan kontrol edilebilen BMW marka bir araç getirildi. Aracın motoru uzaktan kumandayla durdurulabiliyordu. Kaçış esnasında otobüs şoförü ve Rüzna'nın sevgilisi yaralanmıştı. Soyguncular iki rehine ile birlikte yeni araçlarına binip Almanya'ya Köln'e doğru yola çıktılar. Saat 10:53'te Köln'e ulaştıklarında aracı sağa çektiler, medya ve meraklı kalabalıkla röportaj yaptılar. Gazeteciler mutluydu. Çünkü çekebilecekleri çok sayıda dehşet içeren görüntü vardı. Mikrofonlarını ve kameralarını rahatlıkla açık pencereden içeriye sokuyorlardı. İçtiği alkolün ve günlerce uykusuz kalmasını sağlayan amfetamin etkisi altındaki Degowski bir insanı öldürmekle övünüyordu. Rüzna ise teslim olmayacaklarını söyleyip duruyordu. O anlarda bir televizyon muhabiri röportaja hazırlandığı esnada Degowski'nin kucağındaki silaha baktı ve acaba silahı rehinenin başına mı dayasak diye sordu. Tüm etik sınırlar artık bir buhar olup uçmuştu. Bir diğer basın mensubu iki soyguncuyla tuhaf bir yakınlık içerisindeydi. Onlarla adeta en yakın arkadaşıymış gibi konuşuyordu. Saatler öncesine kadar bu tarih soygundan haberi olmayan bir basın mensubu vardı. Udo Röbe. Röbe o sabah olayı tenis kulübünün kafeteryasındaki televizyonda görmüş ve hemen arabasına atlayıp işe gitmişti. Ofise varır varmaz bir iş arkadaşından saldırganların Hollanda sınırını geçtiğini haber aldı. Udo Röbe hemen aracına atlayıp Köln'deki saldırganların yanına gitti. Araç sokağın hemen kenarındaydı. İçinde yorgunluktan tükenmiş vaziyette 5 insan vardı. Sürücü koltuğunda Rüzna, yanında Marion Lüblik, arkadaysa rehinelerle birlikte oturan Degowski vardı. Üçü de ellerinde silah tutuyorlardı.
30'lu yaşlarında kısa saçlı ve gözlüklü bir adam koyu renkli ceketin dirseğine kadar sıvamış, meraklı kalabalığın aracın önünden çekilmesi için onları itiyordu. Bu adam gazeteci Udo Röbel'di.
Ist jemand umgebracht oder so.
Rüzna ve Digowski psikolojik açıdan çökmek üzereydi. Durumun ne kadar tehlikeli bir hale geldiğini görebiliyordu. Bir ara Rüzna araçtan dışarıya çıktı ve iki eliyle kavradığı silahı kalabalığa doğrulttu.
Journalisten machen sich zu Handlangern der Bank und inszenieren gar den Tatvorgang.
Hemen ardından bana döndü ve otobana en hızlı şekilde nasıl çıkabileceğini sordu. "Buradan hemen çıkmalıyız. Arkadaşım kendini kaybetmek üzere," dedi. Ona yolu tarif ettim. Ancak bir an durdu ve beni süzüp "Neden araca binip bize yolu göstermiyorsun?" dedi. O an bir karar vermek zorundaydım. Kendimi bir felakete sürüklüyordum. Ancak durup kendime şu soruyu sordum. Bu haberi gerçekten istiyor musun? Cevabım evetti. Aracın arkasına geçtim ve Silke Bischoff'un yanına oturdum. Araç yavaş yavaş kalabalıktan uzaklaştı. Yıllarca kendime hep aynı soruyu sordum. Ben kalpsiz bir şeytan mıydım yoksa sadece gerginliği azaltıp o iki kıza yardımcı olmak için mi araca binmiştim? Galiba her ikisi de bendim. Hem olayı kontrol altına almak hem de bu adrenalinden faydalanmak istiyordum. Aracın dinlendiğini düşündüğümden onlara polisin işine yarayacak bir şeyler söyletmeye çalıştım. Ancak Digowski silahını bana doğrulttu ve çenemi kapatmamı söyledi. Hiçbir şey söylememenin daha iyi olacağını anladım. Silke Bischoff, Bremen'deki bir avukatlık bürosunda stajyerdi. O gün işi bir saat erken bitmişti ve aynı otobüste eve dönmek için dostu Ine'yi beklemişti. Annesi kızının başına silah dayalı olan meşhur fotoğraf için şunları söylemişti. Kızım çok cesurdu, çok cesurdu. Ben bu durumla asla baş edemezdim. İlk zamanlar o fotoğraf yüzünden kabuslar gördüm. Ancak artık alıştım. Hala acı veriyor ama bugün gözlerimi kaçırmadan o fotoğrafa bakabiliyorum. Röbe 40 dakika boyunca aracın içerisinde kaldı. Araç bir dinlenme tesisine varınca araçtan indi. O anlarda yanına gelen bir muhabire şunları aktardı. Şu an dizlerimin bağı çözüldü. Ne yaptığımın henüz yeni farkına varıyorum. Ne kadar kolay ölebileceğimi şimdi fark ettim. Röbe indikten sonra soyguncular Bad Honnef'e doğru devam ettiler. Polislerin büyük hatalarından bir diğeri de kumandayı yanına almayı unuttukları için otomobilin motorunu durduramamaları oldu. Diğer yandan özel bir görev gücü de her an harekete geçmeye hazırdı. Geçen 54 saatin sonunda polisler her ne olursa olsun onları durdurma emri aldılar. Önce özel harekata ait bir araç faillerin aracına çarptı.
Ardından 60 elden fazla silah sıkıldı. O anlarda yine araçtan atladı ve yaralı bir halde kurtulmayı başardı. Rüzne, Degowski ve Lüblik de yaralanmıştı. Silke Bischoff ise Rüzna'nın silahından çıkan kurşun sonrası hayatını kaybetmişti. 54 saatin ardından kabus sona ermişti. Geride 2 ölü, 3 yaralı ve basının takındığı tarihi ve utanç verici tavır kalmıştı. 22 Mart 1991'de iki soyguncuya müebbet verildi. Rüzna'nın kız arkadaşı Lüblik 9 yıl ceza aldı. Soygunun yankıları, geride bıraktığı acı hatıralar hep taze kaldı. 1988'de İçişleri Bakanı Bernd Meyer polisin yaptığı akıl almaz hatalar yüzünden istifa etti. Soygundan birkaç yıl sonra içlerinde Röbe'nin de olduğu basın mensupları ve polis halka açık bir oturum yaptı. Yargıç araca binerek onları dinlenme tesisine götüren Röbe'ye olası bir kan banyosunu önlediği için teşekkür etti. Bu soygun medya mensuplarının doğrudan müdahale ettiği Almanya'daki ilk olay olarak tarihteki yerini aldı. Medyanın rehinelerle yaptığı röportajlar ve olayı ele alış şekilleri ciddi bir şekilde eleştirildi. Bu olay sonrasında basın mensuplarının rehinelerle röportaj yapması yasaklandı. En büyük basın sendikalarından DJB'nin başkanı bu olay için İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Alman basınının en karanlık saati olmuştu açıklamasını yaptı. Dieter Degowski 30 yıl yattıktan sonra 2018 yılında şartlı tahliyeyle serbest kaldı. Rüzna hala cezaevinde. 2018'de yaptıklarından pişman olduğunu, çünkü insanların hayatını kaybettiklerini söyledi. Aynı yıl ARD'de Gladbeck adıyla bu olayın dramatizasyonu yayınlandı. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.